Hanımlar, güne canlı başlamak ve huzurlu bir gün geçirmek için Doktor Feridun Kunak'la sabah sporuna hazırlanın.
Daire şeklinde hareketler yaptıralım. Evet.
Evdeki ince çoraplarınızı hazırlayın. Az sonra kadın çoraplarıyla güne canlı başlama sporu. Gazetelerden seçtiğimiz sağlık haberlerine Feridun Kunak yorumu. Az sonra.
Ama ben size bir basit bir şey söyleyeyim. Her gün şöyle bir avuç kadar kabak çekirdeği çitleyiniz. Kabak çekirdeğinin içindeki bir madde parazitleri çok rahatsız eder.
Doktor Feridun Kunak'ın eşi Serap Kunak'tan güldüren ve düşündüren skeçler.
Ne bileyim? He? Sinir ediyorsun beni zaten. Herif bir taraftan, sen bir taraftan.
Bel ağrılarından bir türlü kurtulamayanlar ekran başına. Bel ağrıları için çok özel yöntemler az sonra. Her bel ağrısı bel fıtığı mıdır?
Evet. Evet.
Ay.
Yorulduğunuz zaman muhakkak dinlenin. Yorulduğunuz zaman muhakkak dinlenin.
Bel fıtığı olanlara pratik ve ilginç çözümler. Hanımlar, ekran başına. Güzellik köşemizde evde kolayca yapabileceğiniz doğal dudak botoksu karışımı. Zayıflamak için önce beyin olarak hazır olmanız gerekli. Zayıflama hipnozu az sonra.
Bu kadar güzel hareketlere bu göbek de böyle. Çok güzel. Hadi yap.
Hanımlar, kağıdı kalemi hazırlayın. Bir haftada dört kilo verdiren diyet listesi az sonra.
Arada bir tane meyve yiyoruz. Ne yiyebiliriz? Şeftali yiyebiliriz. Ne yiyebiliriz? Armut yiyebiliriz.
Sakın kaçırmayın.
Evet, şimdi güzel oksijen almanın, yani nefes alırken iyi nefes almanın kaslarınıza ne kadar lazım olduğunu gösteren bir denememiz var. Onu göstereceğiz. Şimdi ablamın boynunda bakın kıvırdığı zaman ancak bu kadar kıvırabiliyor. Biraz kireçlenmesi var. Bununla ilgili bir deneyimiz var şimdi. Gördüğünüz bu kadar. Şimdi bunu bir takalım abla. on tane rahat rahat nefes alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, daha yavaş, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok iyi oldu.
Tamam, şimdi bir rahatlayalım, bir rahatlayalım. Bütün oksijenin kaslarımıza gittiğini hissedelim. Kamera yakın çeksin gene. Şimdi abla aynı şekilde başını çevir. Çevir, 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 çevir. Bakın, bakın harekette artım meydana geldi. Bir daha çevir abla bu tarafa doğru.
Bakın demin yaptıramadığı bazı hareketleri daha rahat yapabilir oldu. Niçin? Dokulara bol oksijen gittiği için. Abla deminkine göre daha rahat boynunu çevirebildin mi?
Biraz daha rahat çevirdim.
Biraz daha rahat çevirebildin.
Evet, evet.
Ne oldu? Kaslara bol oksijen gitti. Kasların ihtiyacı, bütün dokularımızın ihtiyacı ne? Bol oksijen. O zaman her zaman bu ağzınızdaki plastik şişeden nefes alır gibi alacaksınız. İlla bunu ağzınızda almanız şart değil. Burnunuzdan da aynı nefes almayı yapacaksınız. Yani bu karın nefesi dediğimiz bir şeydir. Gördüğünüz zaman bunu yaptığınızda hemen boyun kaslarında bir rahatlama meydana geldi ve boynunu daha rahat hareket ettirebilir hale geldi. Bu dokularınız için çok önemli. Biraz sonra bu oksijenlenmeden bahsedeceğiz. Çok teşekkür ederim ablam. Sağ ol. Sağ ol. Evet. Heh. Evet, şimdi gazete haberlerimize geçeceğiz. Evet sevgili kardeşim, birinci haberimiz hepimizin sıkıntısı, derdi tansiyon ilaçlarıyla ilgili, bir de kabızlıkla ilgili. Bakın tansiyon ilaçları kabızlık yapabilir. Bunlar bağırsak kaslarının hareketini azaltarak yavaşlamasına yol açar. Bu yüzden ilaçlarınızın de- değiştirilmesi gerekebilir. Tansiyon hastaları yağsız beslendikleri için kabızlık olabilir diyorlar. Bağırsak sistemimiz çok önemli. Tansiyonumuz da çok önemli. Ama kabızlığınız olduğu sürece tansiyonunuzda da yükselme sıkıntı meydana gelebilir. O zaman ne yapmamız lazım? Kabızlığı olanlar, bakın tam da mevsimi şimdi, bol bol yeşillik yemeleri lazım. Marulları bol yemeleri lazım. Bir de tam zamanı bizim memleketimizde bunun cenneti kayısı yemeleri lazım. Şimdi dut var mesela, duttan faydalanmaları lazım. Ve çok önemlisi bu yaz günlerinde çok bol su içmeleri lazım. Yani tansiyon ilaçları kabızlığa yol açabilir. Siz bol sebze yiyerek buna mani olabilirsiniz. Bunu belirtmek için böyle bir haberimiz vardı. Bunu geçiyoruz şimdi. Bazı vitaminler eksikliği depresyona zemin hazırlar. Çağımızın hastalığı, çağımızın sıkıntısı, hepimizin başında çeşitli dönemlerde sinir sistemimizin bozulduğu, depresyonumuzun olduğu zamanlar oluyor maalesef. Toplumda çok fazla ve bununla ilgili önümüzdeki günlerde bir programımız da olacak. Maalesef çok çok fazla da depresyon ilacı kullanılıyor. Bu depresyon ilacı kullanmamak için ne yapacağımızla ilgili önümüzdeki günlerde programımızda güzel şeyler anlatacağız. Güzel, değişik, beynimizi motive edici neler yapmamız gerekiyor onları söyleyeceğiz. Şimdi haberimize geçelim. Bazı vitamin eksiklikleri depresyona zemin hazırlıyor.
Tiamin, nikotin asit ve B bir vitamini yetersizliği depresyona zemin hazırlar. B vitaminleri daha çok nerede var? Ekmek kabuklarında, yani ekmeğin kabuk kısmında var. Siz de diyeceksiniz ki bir taraftan ekmek yeme diyorsunuz, ondan sonra da diyorsunuz ki B vitamini ekmekte var. Ekmeği yiyeceksiniz ama her öğünde kendinize yetecek kadar yiyeceksiniz. Ne kadardır? Bakınız çok önemli. Herkesin yiyeceği ekmek dilimi bu kadar. Yani herkesin elinin ölçüsü kadar yiyecek. Bu kadar. Benim ölçüm bu kadar. Her öğünde bu kadar ekmek yiyeceğim. Yani kalınlığı bu kadar olacak. Kalınlığı bu kadar olacak. Büyüklüğü de bu kadar olacak. Sabah bir tane, öğlen bir tane, akşam bir tane. Yani üç tane benim doğal yeme hakkım var. Bu bizim vitamin ihtiyacımız için de yeterli. Peki başka nerede var? Et ve et grubunda da B vitaminleri var. Eğer A vitamini fazla olursa o da bazı sıkıntılara yol açabiliyormuş. Bunu bu şekilde belirttikten sonra üçüncü haberimize geçelim. Salatalarımızda, salatalarımızda ülkemiz yeşillik cenneti. Çok şükür her türlü salatalığımız çok ucuz, iyi bir şekilde var. Yaz günü de en güzel kurtarıcı yemeğimiz. Salatalarımıza muhakkak zeytinyağı kullanmaya çalışınız. Salatalarımızdaki zeytinyağının tercihen de saf olanını, yani sıkma olanını, sızma olanını tercih ediniz. Yani bir kısım zeytinyağları işlemden geçirilerek Riviera tipi dediğimiz asiti alınmışlar vardır. Bir de saf olanları, yani doğal olarak sıkılmışları ve ondan sonra da işlem görmeden getirilmiş piyasada sızma adı satılanları tercih etmenizi tavsiye ediyoruz salatalarınızda. Bilhassa kabızlık problemlerinde çok faydalı olmaktadır. Gün içindeki posa ne demek? Yemeklerinizde, meyvelerinizde posa dediğimiz bir bölüm vardır. Bağırsak sistemimizde bu posa çok önemlidir. Buna çok faydalı olmaktadır. Bilhassa zeytinyağlı salatalarımıza bol yediğimiz zaman bağırsak sistemimizde posa kısmı bol olur. Dolayısıyla kabızda çok fayda sağlar. Bunu da bu şekilde belirtelim. Şimdi geldik iki tane biz doktorların sizlere çok mani oldu. Tuz mu şeker mi? Tuza da laf söylüyoruz, şekere de laf söylüyoruz. Halbuki ikisini de belirli bir dönemde belirli bir şekilde vücuda ihtiyacı var. Tuzun da ihtiyacı var, şekerin de ihtiyacı var. Peki şişmanlıkta bizim en çok karşımıza hangisi çıkıyor? Bu durumumuza bağlı değişmekle beraber bazı bedenlerde tuzun çok zararı oluyor, bazı bedenlerde de şekerin çok zararı oluyor. Şimdi bu yüzden diyoruz ki mümkün olduğu kadar şekere de tuza da dikkat edeceksiniz. Ama bilhassa böyle sıcak havalarda hiç almamazlık yapmayacaksınız. Muhakkak alacaksınız. Tuz da lazım. Bilhassa ter kaybettiğiniz için, sıcak havalarda çok fazla madensel kaybettiğiniz için muhakkak tuz da alacaksınız. Ama şekeri de belirli oranda almanız lazım.
Meyvelerden alabilirsiniz ama meyveleri de abartmamanız lazım. Çok fazla karpuz yediğiniz zaman çok fazla şeker almış oluyorsunuz. Buna da dikkat edeceksiniz. O zaman biz diyoruz ki tuz da lazım, şeker de lazım ama kesinlikle ölçüsünü bilerek dikkatli bir şekilde önümüzdeki günlerde bu tuzla şekerle ilgili size gayet güzel anlatım program yapacağız. Şimdi beşinci haberimize ve son haberimize geçiyoruz. Oksijensiz kalan vücutta kanser. Bakın kardeşlerim, demin size bir örnek gösterdik. Bir prova yaptık. Ne yaptık? Kardeşimiz ağzında verdiğimiz pet şişenin vasıtasıyla çok güzel nefes alabildi. Dokularına bol oksijen gitti. Bol oksijen gittiği zaman ne yaptı? Kasını bu kadar hareket ettiriyordu. Daha fazla hareket ettirmeye başladı. Bu neden oldu? O dokuya bol oksijen geldiği için oldu. Bütün dokularımızın ihtiyacı oksijen. Maalesef kanser bir virütük bir ajan. Vücudumuzda var. Herkesin vücudunda var. Vücudumuzun direnci düştüğü zaman, vücudumuzun direnci düştüğü zaman, vücudumuzda sıkıntı olduğu zaman vücudumuz oksijensiz kalıyor. Bilhassa Allah korusun sigara içenlerden niçin kanser çok görülüyor? Çünkü sigara içenlerin oksijenlenmesi bozuluyor. Sinir sistemi depresyona bozulanlar, vücut direnci kırılanlar neden oluyor? Çünkü kan damarları büzülüyor. Dokulara iyi kan gidemediği için, oksijen gidemediği için orada bir oksijensizliğe bağlı sıkıntı meydana geliyor. O yüzden diyoruz ki her türlü sıkıntılardan kurtulmak için vücudumuzda bol oksijen gerekiyor. Onun için de bizim sabah gösterdiğimiz sporları güzel yapınız. Bu oksijenleri güzelce yapınız. Evet, şimdi size güzel bir gene sürprizimiz var. Bunu şimdi hemen başlıyoruz.
Ey, vallahi billahi. Kız bu Viledayla buraları şöyle bir sileyim. Bunu da pek sevemedim ama. Bak şimdi ne yapıyor bu var ya, bu çok gıcık bir şey böyle. Alıyor şimdi böyle. Çeri buradan alıyor böyle. Buraya çalıyor çeri çöpü. Buradan alıyor buraya çalıyor çeri çöpü. Aman hiç güzel değil bu anam. Bu ne biçim icat böyle. Kıllar neyim hep yerde kaldı kız. Aman ben var ya ben, ben güzelce yine elimle sileyim bunu şöyle güzel kaymak gibi olsun. Vallahi billahi. Ne yapıyorsun kız? Atma kız glas çöplerini biraz çöplerini oralara. Vallahi var ya. Manyak kız. Manyak kız.
Ne bakıyorsun? Babası kılıklı. Geldi zaten sabaha karşı. Tam namaza durdum. Diyor ki gayfeden geliyorum. Bak yalana bak yalana gayfeden geliyorum sabahın köründe. Allah kör olmayasıca. Alacağım böyle onun ümüğünü böyle böyle sıkacağım bak. Bak böyle sıkacağım. Sonra atacağım böyle kelleyi yere. Ondan sonra oturacağım. Bir o yana savuracağım, bir bu yana savuracağım, bir o yana, bir o yana, bir o yana. Sonra gideceğim yine tekrar böyle böyle ümüğünü sıkacağım. Sonra bir yana sayacağız, bir öbür tarafa, bir öbür tarafa. Oh! Oh! Bak bak, babası kılıklı. Ay! Amanın! Amanın benim! Benim, benim, benim! Ay benim! Benim! Oy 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 oy! Ay bir şey oldu benim! Amanın!
Evet, burada ne göstermek istiyorum?
Kaldı kız benim böyle. Gelsene. Doktor musun nesin? Gel.
Hemen geldik. Şöyle sizi şöyle alalım.
Nereye alacağım?
Şöyle alalım. Heh. Heh. Güzelce yatıralım.
Kör olmuyor yüzünden böyle oldum.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam. Şöyle ya. Tamam.
Kolları düşsün iki yanına. Ne yapacağım daha?
Tamam. Şimdi buraya ne yapmamız lazım? Böyle acil bir durumda oraya bir sıcak uygulamamız lazım. Safiye Hanım da tabii çok sinirli ve sert hareket ettiği için bu belinde böyle bir sıkıntı meydana geldi. Sinirli hareket ettiğiniz zaman, gergin hareket ettiğiniz zaman bel ağrılarınız başlayabilir. Neden? Çünkü dokularınıza güzel kan gelmez. Güzel kan gelmediği için burası güzel canlanmaz. Buraya kan iyi gelemediği için, kaslar iyi çalışmadığı için, kaslar oksijensiz kaldığı için böyle sıkıntı olabilir. Peki böyle olduğunda ne yapmamız lazım? Buraya bir sıcak uyguladıktan sonra, reklamlardan sonra bunlarla ilgili neler yapacağımızı size anlatacağız.